Yüksek hızlı bagaj tarama, X-Ray Güler Güvenlik, güvenliğinizi hızla sağlayın.
Güler Güvenlik olarak, yüksek hızlı bagaj tarama X-Ray sistemlerimizle güvenlik süreçlerinizi en üst düzeyde ve hızlı bir şekilde yönetmenize olanak tanıyoruz. Gelişmiş tarama teknolojimiz sayesinde bagajlarınızda bulunan tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü sensörlerimiz her detayı net bir şekilde görüntüleyerek güvenlik personelinizin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlar. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve yüksek tarama hızı sayesinde yoğun güvenlik noktalarında bile operasyonlarınızı kesintisiz ve verimli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Güler Güvenlik'in yüksek hızlı bagaj tarama X-ray sistemleri, Türk Standartları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.